Allah'ım ne yapacağım bilmiyorum. Öldürmeliyim onu ya kurtulmalıyım ya da bu işi yapmalıyım.
Ebru, Ebru, Güldane'yi affetmelisin. Onu öldürmemelisin ya.
Ha, evet.
Yapmamalısın.
Kızım manyak mısın? Öldür onu, öldür, öldür, gebert.
Öldüreceğim. Öldüreceğim.
Hayır Ebru, onunla arkadaş olmalısın. O seni ünlülerle tanıştıracak Ebru. Onlarla arkadaş...
Ne ünlüsü kızım?
Evet.
Sen kendin ünlü ol, kendin ünlü ol.
Evet. Ben, ben öyle olacağım.
Kendin ünlü ol.
Kameralar beni çekecek. Beni çekecek. Kameralar beni çekecek.
Ebru, Ebru Nevhan'ın kamplarına gitmelisin.
Evet, onun kampına gitmeyeyim.
Onlar, onlarla arkadaş olmalısın.
Arkadaş olmalıyım.
Kızım ne kampı? Kendi kampını kendin kur. Manyak mısın?
Ulan patladı abi ya.
Sus la melek.
Ama bu çok...
Şeytanım oğlum, yakıştırmayı yapalım hadi.
Getir izleyelim. İzleyelim, kapat ya.
Evet. Öldürmelisin Ebru.
Öldürmeliyim.
Öldürmelisin.
Öldürmeliyim.
Aa, ben kazandım.
Ben kazandım.
Aa.